Osmanlı padişahlarının yatak odası sırları. Madem sır, sen nereden biliyorsun kardeşim?
İki kişinin bildiği sır değildir.
Merak etmeyin, bu bilgiler Osmanlı arşivlerindeki orijinal belgelerden, saray hekimlerinin yazdığı notlardan ve dönemin tarihçilerinin yazdığı günlüklerden derlenmiştir. Gelin padişahların yatak odasındaki gizemli ritüelleri birlikte bakalım. Sanılanın aksine sadece uyku mekanı değildi. Burası sağlık ve maneviyatın birleştiği, belirli ritüellere göre düzenlenen bir alandı. Her zaman en iyi uyku kalitesini sağlamak için hazır tutulurdu. Odanın sıcaklığı ayarlanır, havası düzenli olarak havalandırılırdı. Sarayın bahçesinden gelen taze çiçekler odaya hoş bir koku yayılmasını sağlardı. Yatak ve çarşaflar her gün temizlenir, bu işi yapanlara özel ünvan verilirdi. Ayrıca padişahlar maneviyatlarına büyük önem verirdi. Yatağın hemen yanında daima Kur'an-ı Kerim bulunurdu. Yatmadan önce veya uyandıktan sonra Kur'an okumak manevi huzur bulmalarını sağlardı. Odalarının duvarları ise Allah'ın isimleri ve dualarla süslüydü. Padişahlar hastalıklardan ve nazardan korunmak için yastıklarının altına özel muskalar koyarlardı. Ayrıca kötü ruhları uzak tuttuğuna inanılan geceleri hiç sönmeyen bir kandil daima yanardı. Bu ritüeller padişahın sadece bir lider olarak değil, aynı zamanda bir insan olarak da nasıl yaşadığını gözler önüne seriyor. Anlaşılan o ki devletin en tepesindeki isim bile huzuru maneviyatta ve küçük ritüellerde arıyordu.